Karşınızda miya düğün paketi. Miya düğün paketimizde koltuk takımımızdan başlayalım. 2 üçlü bir tekli koltuk takımımız. Buna ek olarak tamamen gürgen iskelet, gürgen kasadan oluşmaktadır. Ve ithal bir kumaş kullandık. 35 santimde süngere sahiptir. Ve bir de unutmadan sırtları ve yanları birlikte açılabilmekte. Gelelim yemek odamıza. Yemek odamızda açılabilir bir masa, 4 adet sandalye ve konsolumuz bulunmaktadır. Ekstra olarak üniteyi de tercih edebilirsiniz efendim. Yatak odasına geçecek olursak şu şekilde altı kapaklı dolabımız, baza ve başlığı, 2 adet komodini, ekstra olarak da baza ve başlığı renk değişikliği sağlayabiliriz. Bir adet de şifonyerimiz mevcut efendim. Burası bittiyse diğer odalarımızdaki paketlerimize bir göz atın.